Aranan kişi odada.
Nobita. Nobita dedim. Aa, yeter ama ev ödevlerimizi yapmaya çalışıyoruz ama sen hep uykuya dalıyorsun.
Hey, öğretmeye çalışacağına cevapları vermeye ne dersin?
Ne?
Böylece dersi bir an önce bitirir sonra da oyun oynarız.
Derslerinde iyi olmak için daha çok çalışmak zorundasın Nobita.
Ben tembel olduğumu biliyorum.
Ben öyle bir şey söylemedim. Bu kadarı çok fazla. Evine git.
Gidiyorum. Pışık.
Bunda hatalı olan sensin. Shizuka okuldaki durumun için endişeleniyor sadece. Bu dünyada sana onun gibi yardım edecek başka kız yoktur. Bütün özgüvensizliğine rağmen Shizuka hala gelecekteki eşin olursa bu sadece iyi niyetinden olacak.
Bunu biliyorum.
Kusura bakma ama bu tutumunu değiştirmezsen Shizuka seninle evlenmeyebilir. Hı?
Doraemon, bana biraz yardım edebilir misin acaba? Bu adam bana çok yardımcı oldu ama ben teşekkür edemeden çekip gitti. Gerektiği gibi teşekkür edememiş olmak da uzun zamandır beni rahatsız ediyor.
Onu görmek mi istiyorsun?
Evet, sadece teşekkür edebilmek için. Ama nerede olduğunu, nereye gittiğini bilmiyorum.
Onu görebilirsin.
Gerçekten mi?
Bunu bana bırak sen. Nerede bu? İşte. Aranan kişi odada. Şimdi sadece sana yardım eden kişinin adını söyle. Teşekkür etmek istediğin her kimse onun adını. O da bu odada belirsin.
Bundan emin misin?
Kapının eşiğinde dur. Şimdi görmek istediğin kişinin adını söyle.
Bay Urasawa.
Aa, merhaba Nobi.
Bay Urasawa. <laughs> Sen de hiç değişmemişsin.
Hiç değişmemişsin.
Vay canına.
Bu başka boyuta açılan bir kapı.
Seni görmek gerçekten çok güzeldi.
Her şey için çok teşekkür ederim. Tamam, kendine iyi bak.
Yakında yine görüşürüz.
Teşekkür ederim. Şimdi kendimi daha iyi hissediyorum.
Senin adına çok sevindim.
Gidip sana dorayaki alacağım dostum.
Aa, ciddi misin?
Ha, elbette. Sen ne kadar istersen.
Aa, teşekkür ederim.
<laughs> Ben de Shizuka'dan özür dileyeceğim. Shizuka! Hı? Oh!
Ne yapıyorsun sen? Git buradan, git dedim.
Affedersin.
Artık beni hiç affetmeyecek. <laughs> Bittim ben. Bu dünyada bana Shizuka kadar iyi davranacak başka bir kız yok ki. Ha? Ha? Evet, biri vardı. Birinci sınıftaydık. Geziye gitmiştik. Ne kadar da büyük.
Nobita, orada siyah bir kutup ayısı gördük.
Aa, sahi mi?
Evet, siyah kutup ayısı.
Vay canına, hemen gidip görmek istiyorum. Doğruymuş. Siyah kutup ayısı. Bu harika. Ama herkes nereye gitti? Cihan, Suneo, Shizuka öğretmenim. O kız, onu hatırlıyorum. Sadece bir kere gördüm ama bana yardım etmişti. Shizuka tek değil. Bana iyi davranacak başka kızlar da var. Ama kimdi o kız? Ne yüzünü ne de adını hatırlıyorum. Bana yardım ettiğinde ağlıyordum çünkü korkmuştum. Hafızamın içi bomboş.
Ha?
Hı?
Ah! Ah!
Tabii ya, bunu öğretmenime sorabilirim. Bayan Ikeuchi, ben 3. sınıfa geçtiğimde okuldan ayrılmıştı. Şimdi ne yapıyor acaba? Bayan Ikeuchi. Ha, öğretmenim.
Nobita.
Evet.
Seni görmeyeli uzun zaman oldu. Seni kaybettiğimiz günü çok iyi hatırlıyorum.
Bana yardım eden o kızın kim olduğunu biliyor musunuz efendim?
Sanırım onu hala hatırlıyorum. Sana yardım eden Botako'ydu.
Botako mu? Öyle mi?
Okulda tırtıldan korkmayan tek çocuk oydu. Ben o olduğuna eminim Nobita.
Hayır, istemiyorum. Demek o Botako'ydu.
Hayır hayır. Bayan Ikeuchi yanılıyor olmalı. O değildi.
Sanırım o bota koydu.
Bence de.
Hatırlıyorsunuz değil mi? Hayvanat bahçesine gitmiştik. Siz de benimle alay etmiştiniz.
Bu özel bir şey değil ki Nobita. Biz seninle hep alay ederiz zaten.
O yüzden detayları hatırlayamıyoruz.
<sighs> Yoksa gerçekten Botako muydu? Tırtılardan korkmayan tek kız olduğu doğru. Bu kadarını hatırlıyorum. Ah, aklımı kaçıracağım. Ben de birinci sınıftaki arkadaşlarımı bulup onlara sorarım. Gerekirse hepsine giderim.
Böyle?
Aa,
Tamam.
Burada neler oluyor?
Kapıyı tutmama yardım et Doraemon.
Ay ayağım ayağım. Ay, ayağıma bastın, kim bastı ayağıma?
Aletlerini kullanmaman daha iyi Nobita. Sen daha nasıl duracağını bile bilmiyorsun. Aranan kişi orada yok.
Hayır.
Hayatımı kurtardın.
Kimi görmek istediğini söyler misin?
O gün olan buydu.
Bunun için o kişinin adını hatırlamana gerek yok.
Ne?
Eşiğe girip nasıl yardım ettiğini tarif etmen yeterli. Bunu yaparsan o kişiyi görebilirsin.
Emin misin?
Evet. Neden hemen denemiyorsun?
Tamam. Sence de Botako muydu?
Bu önemli değil. Önemli olan sana yardım eden kişiyle buluşmak.
Evet, haklısın. Birinci sınıftaydık. Gezi için gittiğimiz hayvanat bahçesinde kaybolmuştum. Biri beni bulup Ikeuchi öğretmene götürmüştü. Ne?
Nobita yine mi sen? Gel buraya bakalım.
Dur, bekle.
Ne var?
O geziyi hatırlayacağım. Hayvanat bahçesine geziye gitmiştik. Kaybolduğumda beni bulup Ikeuchi öğretmene götüren sen miydin? O sen miydin? Lütfen söyle.
Ha? Aa, o gün olanları hala hatırlar gibiyim.
Ah,
<laughs>
demek sen yardım ettin. O sendin. Ah.
Hey, iyi misin? Ne yapıyorsun?
Cihan, yaptıkların için çok teşekkür ederim.
Bana niçin teşekkür ediyorsun ki?
O gün bana yardım eden sendin. Tırtıllar her yerimi kaplamıştı.
Tırtıllar mı? Bundan daha önce de bahsetmiştin. Ama o ben değilim.
Ne?
Şimdi hatırlamaya başladım.
Nobita! Seni buldum. <laughs> İyi ki seni gördüm Nobita.
Hı? Ah!
<laughs>
Vay canına. Demek orada olan buydu.
Kimi aradığın umurumda değil ama bunu bana ödeyeceksin.
<laughs> Bu defa onu bulacağım. Birinci sınıfta beni bulan, tırtılardan kurtarıp Cihan'a götüren o kişiyi görmek istiyorum.
Hı?
Shizuka!
Nobita!
Shizuka! Aa, ama anlamıyorum. Sen tırtılardan nefret edersin. Şimdi hatırlıyorum. Evet, beni kurtaran Shizuka'ydı.
Tamam, korkacak bir şey yok.
O kız Shizuka'ydı.
Neyin var senin Nobita?
Shizuka, çok teşekkür ederim. Yaptıklarım için çok üzgünüm. Affet.
Ben de çok üzgünüm. Ama beni çok sinirlendirdin.
Shizuka, nasıl teşekkür edeceğimi bilmiyorum.
Büyütecek bir şey yok Nobita. Kim olsa aynı şeyi yapardı.
Nom, nom, nom.